Modern zamanların sihirli arabası. Zamanın hızla aktığı, şehir ışıklarının gökyüzünü bile unutturduğu bir çağda, arabaların sadece metal ve motor olmadığını bilen bir çocuk yaşardı. Adı Arda'ydı. Onun yüreğinde otomobillere duyulan sıradan bir ilgi değil, büyüye benzeyen bir sevgi vardı. En yeni modelleri ezbere bilir, her birinin ruhunu hissedermiş gibi incelerdi. Ama içten içe biliyordu. Bu dünyada sıradan olmayan bir araba mutlaka vardı. Bir akşamüstü babasıyla dar sokaklardan geçerken gözleri eski, yıpranmış bir garaja takıldı. Toz ve zamanın unuttuğu bu yerde eski ama bir o kadar da etkileyici bir araba sessizce geçmişin anılarını saklıyor gibiydi. Kaportasında solmuş harflerle tek bir kelime yazıyordu. Nova. Tam o anda gölgelerin içinden bir adam belirdi. Saçları gümüş gibi parlayan bu yaşlı adam bilge bir gülümsemeyle Arda'ya baktı ve fısıldadı. Bu araba düşündüğünden fazlası. Arda merakla Nova'nın kapısını açtığında bir an için her şey durdu. İçerideki gösterge paneli bir yıldız gibi parladı ve eski metal yeni bir hayale dönüştü. Nova, gözleri önünde şekil değiştirerek modern, parlak bir iki bin yirmi dört Ford Mondeo'ya büründü. Arda'nın nefesi kesildi. Bu sadece bir araba değildi. Nova, geçmiş ve geleceğin birleştiği bir mucizeydi. O günden sonra Nova Arda'nın sadık yol arkadaşı oldu. Fakat onun yetenekleri yalnızca dönüşmekle sınırlı değildi. Bir gün Arda okuldan dönerken caddede büyük bir kazaya tanık oldu. Trafik sıkışmış, ambulans ilerleyemiyordu. Arda Nova'ya içinden geçen dileği fısıldar gibi söyledi. O an Nova bir kez daha değişime uğradı. Metal gövdesi genişleyip güçlendi, tekerlekleri en zorlu yolları aşacak şekilde biçim aldı ve modern bir J Q yediye dönüştü. İnsanların imkansız dediği yolları aşarak yaralılara ulaşmayı başardı. Arda büyüdü ama Nova hep yanında kaldı. Artık bir otomobil mühendisi olmuştu. Onu çocukken büyüleyen sırrı çözmek için yıllarını verdi. Bir gece garajında Nova'nın motorunu incelerken gösterge panelinde daha önce hiç fark etmediği bir işaret belirdi. Küçük, zarif bir düğme yıllardır orada olup da kimse tarafından keşfedilmemiş gibi parlıyordu. Arda derin bir nefes aldı ve düğmeye dokundu. O anda Nova'nın iç ekranı ışıldadı. Harfler kendi kendine belirdi. Gerçek görev şimdi başlıyor. Ve o gece yıllardır saklı kalan bir sır karanlığın içinden yükselmeye başladı.